Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size evinize misafir geldiğinde göğsünüzü kabartacak, böyle sevdiklerinizin kendinden geçmesini sağlayacak bir tarif vereceğim. Şimdi zaman zaman benim böyle misafirliklere gidiyoruz. Şimdi şef olduğum için herkes böyle bir telaşta, alarm veriliyor. O Uğur şef geliyor, biz ne yapacağız edeceğiz. Mesela ben size misafirliğe gelsem bir gün, naçizane hani misafir umduğunu değil de bulduğunu yer derler ama hani kuzu yapın. Ben kuzu delisi bir adamım. İnciği, işte yaprağı, kalemi, fırını, tandırı ne olursa olsun. Kuzu incik bana göre bir misafire sunulabilecek ziyafet yemeklerinin başında geliyor. Neler yapacağım size? Daha önceden haşlanmış bir kuzu var. Bildiğiniz kaynar suda haşladık. Bu kadar. Bunu göstermek istemedim. üç saat sürüyor ya da iki saat sürüyor. Onun için bir köşeye koydum. Burada ne var? Tencerem. Hemen birazcık zeytinyağı ve içerisine arpacık soğan. Çünkü ziyafet yemeği yapıyorsanız bu arpacık soğanların biraz böyle görünmesi ekstra keyif katıyor. Görüyor musunuz ısıyı? Bu kadar yüksek olabilir çünkü soğanların iyi bir şekilde karamelize olmasını istiyorum. Hiç korkmayın bunu atarken. Şimdi göstereceğim size ne olduğunu. Bakın. üç saniye beş saniyede bu hale geliyor. Karamelize etmenin en kolay yolu. Yüksek ateş kullanırsanız on numara sonuç elde edersiniz. Şimdi soğanlar güzel bir şekilde karamelize oldu bile. Hemen üzerine salçayı ekleyeceğim. Çünkü yemeğin salçalısı makbuldür bizde biliyorsunuz. Onun için de salçasını da ekleyip kavuracağım. Bu tarz domatesle ekleyeceğiniz lezzetlere önce mutlaka salçayı ekleyin. Sebebi salça iyi kavrulursa domatesler sulandırmaz. Önce domatesi atarsanız sos sulanır. Onu yaşamak istemiyorsanız öncelikli olarak salçayı ekleyin. Salçayı şöyle güzel bir şekilde kavuruyorum ve kokusunun havaya çıkmasını istiyorum. Bu çok önemli. Un ya da salça kavuruyorsanız mutlaka ama mutlaka kokusunun çıkmasına izin verin. <clears throat> Şimdi buraya geldik. Patates, rende patatesi hemen ekledim tavaya. Bir parça tereyağı, birazcık da birazcık da rende mozzarella ekliyorum. Bu da eriyecek, kendisini bulacak. Son olarak da öyle biraz fesleğen ama bunu en son ekleyeceğim. Patates püresinin içerisine mis gibi bir koku verecek. Evet, salçayı da kavurduk. Artık suyunu verebiliriz. Burada hikaye şu. Un falan eklemenize gerek yok. Benim amacım bu yakışıklıyı kemiksiz sunmak. Bu ne demek? Şimdi kuzu inciği böyle bütün olarak da sunabilirsiniz görselde ya da kemiklerini sıyırdıktan sonra da o size kalmış. Biraz ben görseline göre aslında hareket edeceğim. Bakalım bize ne gösterecek geçen zaman. Hemen domatesleri ekliyorum.
Bu da tamam. Süper. Parklarda, bahçelerde bu rozmerileri ben görüyorum. Yaz kış yeşilliğini kaybetmeyen bir baharattır bu. Parkta gördüğünüz zaman iki dal koparın. Belediyenin olduğu için haram olmaz. Hani özel mülkten <laughs> almayın da belediyede falan görüyorsanız böyle tık diye koparın. Mis gibi kuzu yemeklerinizin içine dal olarak atın. Daha sonra geri çıkarırsınız. Ben bunu mesela böyle atıyorum. Pişeceği zaman dağılmasın diye bütün atıyorum. Sonra çıkaracağım çünkü. Fransız mutfağında bouquet garni diye bir şey vardır. Kabuklu ve aromatik sebzeleri iple sararlar. Yemeğin içine sallandırırlar. Aromasını aldıktan sonra o ipi çıkarırlar, çöpe atarlar. Bu da onun gibi bir şey aslında. Ben ipsiz bouquet garni yaptım. Aklınızda bulunsun. Şimdi şu ocağı da bir gazlayalım. Patates püremiz de aradan çıkacak çünkü. Evet. Teflon söz konusu olduğunda mutlaka böyle teflona zarar vermeyecek bir çırpma teli kullanıyorum. Çünkü yazık günah, bu kadar malzemeyi israf etmemek lazım mutfakta. Doğru kullanmakta fayda var. Bakın nasıl göbek atıyor. Fokur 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 fokur. Mis gibi rosemary, kekik, salça sosuna da bayılırım zaten. Of! O kadar güzel görünüyor ki şu an. Hadi artık sizleri çok fazla bırakmayalım. Özleşmesi gerekiyor çünkü sosla birlikte. Bu çok kıymetli. Bir yarım saat kadar birlikte kaynaması gerekiyor. Eğer o kaynama işini yapmıyorsanız sosunuzla kuzunun ayrı tellerden çaldığını görürsünüz. Ayrı tellerden çalmasın diyorsanız mutlaka ama mutlaka sosu yaptıktan sonra kuzu sosla birlikte göbek atsın. Bu çok önemli. Şimdi püremize bakalım şöyle bir. Çok güzel. Bu da hazır. Ben bir yarım saat müsaadenizi isteyeceğim. Kuzu göbek atacak. Piştikten sonra sizinleyim. Patates püresi macun gibi oldu. Böyle ağzınızda dağılacak kıvama geldi. Kuzu incik ne durumda? O da aynı şekilde. Şöyle bir tane kaldırayım. Bakar mısınız soslara? Of. Salça sosuyla da hemhal olmuş durumda. Artık ocakların altını kapatabilirim. Şimdi birinci adım püreyi soluma alıyorum. İkinci adımda da buradaki yakışıklıyı çıkarmam gerekiyor. Bakalım kemikli mi sunacağız yoksa kemiksiz mi? Ama şu görüntü gerçekten çok yakışıklı geldi bana. İncikte en sevdiğim şey bütün olur da piştikçe böyle kemiğinden sıyrılır ya. O çok tahrik eden bir görüntü bence. Gerçekten tahrik edici bir görüntüsü var. Of. Oh, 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 oh. Ateşler içinde yani şu an. Bu sunum tabağım değil fakat böyle bir çıkarmak istedim. Bakar mısınız domateslere ve soğanlara? Bunları da üstünden dekor yapacağım. Şimdi gelelim asıl işe.
Patates püresini tabağın tam böyle orta kısmına doğru yerleştiriyorum. Fesleğenini unutmadan da ekleyeyim. Çift renk oldu. Alt taraf sade. Bakın şimdi. Üst tarafta bol fesleğenli. Bunu kaşığın arka kısmıyla şöyle hünkâr beğendi gibi orta kısmını açıyorum. Bakın. Olabildiğince arkalara doğru. Çünkü orta kısma tahmin edeceğiniz üzere astolis gelecek. Başrol. Şöyle yapalım. Hatta kemik köşeye doğru dayansın. Bir tane yaparsak gayet güzel bir sonuç alacağız. Evet, şimdi oldu istediğim. Sen gel bakalım yakışıklı. Bunun sosu gerçekten çok kıymetli. Üst kısmından aşağı doğru domateslerle birlikte soğanlar da insin istiyorum. Hafif de böyle salçalı sos püreye doğru insin. Of, bakar mısınız şu görüntüye? Hani yemede yanında yat dedikleri böyle bir şey işte. Mis gibi kekik kokusu, kuzu incik ve patates püresi. Şöyle bir yakışıklı yapıyor olmanız, hani başta vaat etmiştim ya, sevdiklerinizle birlikte masa sohbetlerine konu olur bu ya da misafirlerinize. Yemek yapmak öyle bir şey ki bizim toplumda misafire verilen kıymet. Geçen gün bir muhabbet vardı ya, bir yere misafirliğe gittik, yemekle dövdüler bizi dediler. <laughs> O kadar çok yedirmişler ki. Çünkü biz de ye ne olur ye Allah aşkına bunu da ye, ağzına tıkarız bir şeyleri. Bu bizim için misafirperverlik göstergesidir. İşte misafirlerinizin ağzına tıkamadan afiyetle yedirebileceğiniz patates püresi üzerinde bir kuzu incik. Bu yakışıklı eve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız Uğur Volkan Uysal'ın YouTube kanalına abone olmayı ve takip etmeyi ihmal etmeyin. Muhabbetle kalın.